Zamanı geldi ve bir Mars Retrosu daha başlıyor. Hadi gelin bakalım Mars Retrosu'nda bizi neler bekliyor. Ama şöyle Mars Retrosu başlamadan önce güzel bir enerji gönderelim mi evrene? Şöyle inceden hafif tatlı bir enerjimiz gitsin. Evet, herkese merhaba. Öncelikle bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın diyelim. Ve Mars Retrosu'nun şöyle detaylı etkilerini bir konuşalım. Şimdi bu Mars nedir, retro nedir, etkileri nedir? Bu başlıklar sıralamasıyla gidelim. Şimdi Mars tabii astrolojide biraz böyle kızgın, enerjik, öfkeli, savaşçı, biraz böyle vurdu kırdığı da seven, böyle kesici, yanıcı, delici aletler, silahlar, tüfekler, tabancalar, bu tarz şeyleri de anlatan biraz agresif bir gezegenimiz bizim. Tabii enerjiyi de anlatıyor bu arada, onu da söylemekte fayda var. Ve Mars Aslan Burcu'nda 6 Aralık'ta duracak ve retrosuna başlayacak. Şimdi gezegenler böyle gidip gidip her zaman söylediğim gibi sevgili dostlar bir anda durup retroya başlamıyor. 6 Aralık'ta duruyor gibi görünüyor. Ancak bu 6 Aralık'ın öncesindeki bir hafta, yani şöyle aralığın başından itibaren aslında bizler Mars'ın durağan etkisinin içinde olacağımızı söyleyebiliriz. Şimdi Mars Aslan Burcu'nda olmayı çok sevmiyor. Çünkü Aslan Burcu da biraz gururlu, egolu, kibirli, ateş elementinden bir burcumuz. Mars'la ikisi birleşince aşırı gurur, aşırı ego, aşırı kibir, aşırı sinir, aşırı öfke, aşırı kavgacılık, böyle çok dizginlenemeyen enerjileri anlatıyor. Ve bir de bunun üstüne <laughs> maalesef Aslan Burcu'nda duracak ve retro yapacak. İşte demek ki 6 Aralık'la 25 Şubat arasındaki dönemde bizi, tüm dünyayı zor günler bekliyor. Evet, bu dönemde hiç istemiyoruz ama ülkeler arasında bazı gerilimler olabilir. Özellikle Merkür Retrosu yayınımda da altını çize çize söylemiştim. 6 Aralık tarihinde Merkür de Güneş'le iç kavuşum yapacak Yay burcunda ve tam o tarihte Mars durağan olacak. Ve Merkür Güneş'le Yay burcunda iç kavuşum yapacak. Yani ateş elementi bir burçta, Mars da Aslan'da ateş elementi bir burçta, biraz gökyüzü gergin olacak. Çok dikkatli olmakta fayda var. Özellikle Merkür ile Mars'ı burada birleştirirsek iletişim kazaları, her türlü yazılı sözlü iletişimde problemler, yanlış gönderilen mailler, yanlış gönderilen işte mesajlar, İnternet sitelerinde, sosyal medya ortamlarında yapılabilecek bazı önemli ifşalar, özellikle sanatçılara dair böyle ifşalar gelebilir bu dönemde. Bakalım yaşayacağız, göreceğiz. Tabii bu dönem dediğim gibi gergin bir enerji anlatıyor. Ve tabii ki ülkeler arası olabilecek, bu yine Merkür Retrosu'yla da birleştirdiğimde işte sınır ihlalleri, hava sahası ihlalleri, işte karasularında olabilecek ihlaller ve aynı dönemde yine 6 Aralık'la 25 Şubat arasında böyle uçaklarda, işte uçaklarda, gemilerde, trenlerde veya karayolu ulaşımında olabilecek böyle can yakan, üzücü trafik kazaları söz konusu olabilir. Umarız ki olmaz ama çok dikkatli olmakta fayda var. Bu dönemde tabii ki dünya üzerinde savaşın devam ettiği ülkelerde gerçekten belki istemsizce olabilir veya bilerek ya da bilmeyerek böyle insanlığın canını yakabilecek, insanlığı çok yaralayabilecek, savaştan artık, savaştan zaten hepimiz nefret ediyoruz ama artık buna insanların bir şekilde artık yeter diyebileceği bazı olumsuz durumlar söz konusu olabilir. İyice böyle çok canımız yanabilir. İnşallah olmaz böyle şeyler ama astroloji biliyorsunuz bu tarz konularda çok da yanılmıyor. Ama çok dikkatli olmakta fayda var. Evet, 6 Aralık'tan 6 Ocağa geldiğimizde Mars gerileyerek, Aslan Burcu'ndan gerileyerek Yengeç Burcu'na doğru geçiş yapacak. Mars Aslan Burcu'nda çok güzel değil ama Yengeç Burcu'nda da çok sevdiği bir alan değil. Hatta orada daha böyle olumsuz etkileri var. Genel anlamda içimizin yandığı, çok olumsuz olaylarla karşılaşabildiğimiz, böyle can yakıcı, iç yakıcı, duygularımızın perişan olduğu, bu tabii ki hem ülke açısından olabilir, hem dünya açısından olabilir, hem bireysel hayatlarımızda olabilir. Bu tarz bir dönemi anlatıyor. Ancak tabii ki Mars Yengeç Burcu, Yengeç Türkiye'nin de yükseleni biliyorsunuz. Özellikle demek ki ülkemize karşı, Allah korusun kesinlikle böyle bir şey olmasını asla istemeyiz. Ancak ülkemize karşı olabilecek düşmanca tavırlar söz konusu olabilir. Çünkü Mars yükselenimizde retro yapıyor olacak. Böyle bazı ülkelerin kin kusmaları, belki ne bileyim özellikle böyle işte büyük elçiliklerimize, konsolosluklarımıza yurt dışında bulunan bu tarz yerlere olabilecek, Allah korusun saldırılar söz konusu olabilir. Bütün vatandaşlarımızın, dünya üzerindeki bütün vatandaşlarımızın çok dikkatli olmasında fayda var. Çünkü yani bu astroloji bunu anlatıyor bize. Mars demek, öfke demek, savaş demek.
Yükselenimizden geçerken bu direkt ülkemize gelebilecek bir karşı hata anlatıyor maalesef. Veya bir sınır ihlali söz konusu olabilir, bir hava sahamız ihlal edilebilir, bir kara sularımızda bir ihlal olabilir. Kesinlikle böyle bir şey istemeyiz. Zaten hani ülkemizde bu tarz durumlara çok rahatlıkla cevap verebilecek, üstesinden gelebilecek bir ülkeyiz. Elbette ki bizi bu tarz durumlar yıkamaz, bizi mahvedemez, bize bir şey olmaz. Ama tabii ki böyle üzücü durumların olmasını da istemeyiz. Evet sevgili dostlar, Mars Yengeç Burcu'ndaki retrosuna ta 25 Şubat'a kadar devam edecek. Bu bahsettiğim etkiler özellikle 6 Aralık'ta başlama ihtimaliyle birlikte 6 Ocak 25 Şubat arasında da söz konusu olabilir. Ve dediğim gibi 6 Aralık'la 17 Aralık arasında hem Mars Aslan Burcu'nda retro hem de Merkür Yay Burcu'nda retro olacağı için özellikle işte iletişim konularına, ulaşımdaki durumlara çok dikkatli olmakta fayda var. Ha bu dönemde şu da olabilir. Ne bileyim işte uçakla siz işte İstanbul'dan İzmir'e gidersiniz. Bavulunuz İstanbul'dan Ankara'ya gidebilir. Yani bu tarz aksilikler de söz konusu olabilir. Çünkü retronun olduğu yerde bir kafa karışıklığı muhakkak olur. Bir yolda izle bir değişiklik söz konusu olabilir. Ama biz daha tedbirli, daha sakin kaldığımızda çok da böyle büyük problemler yaşanmayacaktır. Hadi gelin bir de yükselenlerinize göre sizleri neler bekliyor? Şöyle üzerinden kısaca geçelim. Sevgili koçlar, bu dönemde çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü Mars Koç burcunun yönetici gezegenidir. 5. evinizde retro yapacak. Demek ki aşk, ilişkiler, flörtler ve çocuklarla ilgili konularda çok dikkat etmeniz gerekiyor. 5. ev aynı zamanda riskli yatırımları da anlatıyor. Borsadır, kripto paradır, bu tarz şeylere karşı da çok dikkatli olun ve paranızı riske atmayın. Boğalar için Aslan Burcu 4. evi anlatıyor. 4. ev evimiz, ailemiz, yuvamız, yaşam alanımız. Demek ki biraz böyle ebeveynlerle ilgili problemler söz konusu olabilir. Evde tamir tadilat işleri olabilir. Bu tarz şeyler varsa buralarda bazı sorunlar çıkabilir. Biraz bu dönem aile içinde huzursuzluklar olabilir. Çok dikkatli olun lütfen sevgili boğalar. Evet sevgili ikizler, Aslan Burcu sizin 3. evinizi anlatıyor. Sevgili ikizler, bu özellikle 6 Aralık 17 Aralık arası hem Mars Retro'da hem Merkür Retro'da özellikle özellikle trafik kazalarına, ulaşım araçlarında yaşayabileceğiniz kazalara karşı çok dikkatli olun. Aksiliklere karşı çok dikkatli olun. İletişim problemlerine karşı çok dikkatli olun. Kendinizi çok iyi ifade edemeyebilirsiniz. Dikkatli olun. Bu dönemde aynı zamanda bazı kişilerin düşmanca tavırlarıyla da Allah korusun karşılaşabilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Yengeçler, Mars Retrosu sizin para evinizde olacak. Ve sonrasında da tabii ki 6 Ocak'tan sonra da yükseleninize doğru gelecek. Bence bu dönemi en zorlu geçirecek burçlardan bir tanesi yengeçler. 6 Aralık'ta başlayacak bu etki, parayla başlayacak bu etki 6 Ocak'tan sonra sizi bütünüyle etkisi altına alacak diyelim. Kararlarınızda, sorunlarınızda, enerjinizde, sağlığınızda problemler yaşayabilirsiniz. 25 Şubat'a kadar dikkat. Aslanlar, evet, retro maalesef yükseleninizde başlıyor. Özellikle düşmanca tavırlara karşı, kinli dolu insanlara karşı çok dikkat edin. 6 Aralık 6 Ocak arası, 6 Ocak'ta 25 Şubat arası da psikolojinize çok dikkat edin. Kendinizi bırakmayın. Melankoliden uzak durun. Unutmayın ki bunlar geçici bir etki. Kimse sizi yıkamaz. Başaklar, bu dönemde en dikkatli olması gereken burçlardan biri de sizsiniz. Çünkü yükselen burcunuzun yönetici gezegeni Merkür'le Mars 6 Aralık'la 17 Aralık'ta ikisi aynı anda retro olacak. Yani şimdi Merkür sizin yükselen yöneticiniz ama aynı zamanda Mars gezegeni de retroda olacak ve bu nerede olacak? Mars'ın retrosu 12. evinizde olacak. Özellikle psikolojik rahatsızlıklara karşı çok dikkatli olun. Enerjinizi düşürmeyin. Sağlık konularına dikkat edin. Beslenmenize dikkat edin. Kendinizi çok üzmeyin. Ve 6 Ocak'tan sonra Mars retrosu Yengeç burcuna, yani 11. evinize gidecek. Mars'ın bulunduğu yerde biz hayatımızda birilerini ayıklarız. Hayatımızdan birilerini çıkartırız. Demek ki sosyal çevrenizde çok ciddi bir sadeleşmeye gidebilirsiniz. Özellikle 6 Ocak'la 25 Şubat arası. Sevgili teraziler, sizler de çok dikkat etmeniz gerekiyor. 6 Aralık'la 6 Ocak arası sizler bu sefer sosyal çevrede bazı insanlarla yollarınızı ayıracaksınız. Üye bulunduğunuz dernekler, vakıflar, yardım kuruluşları, siyasi partiler varsa buralarda sorunlar yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun, kendinizi üzmeyin, kendinizi riske atmayın. 6 Ocak'la 25 Şubat arasında da kariyer konuları çok ön planda olacak. Belki işi bırakacağım diyebilirsiniz. Tam da böyle yılbaşı dönemine falan denk geliyor. Ben artık bu işi yapmayacağım, başka bir şey yapmak istiyorum, bu iş böyle gitmiyor gibi durumlar söz konusu olabilir. Dikkatli olun. Evet, akrepler en dikkatli olması gereken burçlardan biri de sizsiniz. Çünkü Mars Akrep Burcu'nun da yönetici gezegeni. Ve 6 Aralık'la 6 Ocak arası Mars 10. evinizde, kariyer evinizde retro olacak. Sizler de bu tarihte kariyerle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. İş değişiklikleri olabilir, işi bırakabilirsiniz. Beklediğiniz bir terfi bir türlü gelmeyebilir. Ve 6 Ocak'la 25 Şubat arasında da özellikle 9. evinizde olacak retro, yurt dışı planlarınızda sekteye uğramalara sebebiyet verebilir. Sorunlar yaşayabilirsiniz, gecikmeler yaşayabilirsiniz, bazı iptaller yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun sevgili dostlar.
Evet sevgili yaylar, Mars Retrosu 6 Aralık ile 6 Ocak arası 9. evinizde olacak. Özellikle yurt dışı eğitim hayatı ile ilgili konular, derinleşme, spiritüelizmle ilgili konular çok ön planda olacak demek ki. Belki biraz yurt dışı planlarınızda aksamalar olabilir. Bazı eğitimler gecikebilir, kabullerde sorunlar çıkabilir. İşte üniversitelerde ilgili kabullerde. Dikkatli olun. 6 Ocak'tan sonra 25 Şubat'a kadar Mars Retrosu 8. evinize doğru gerileyecek. Bu dönemde özellikle krizler, travmalar, ameliyatlar, parasal paylaşımlar, vergiler, krediler çok ön plana çıkıyor. Kendinize dikkat edin. Evet. <clears throat> Sevgili Oğlaklar, Mars Retrosu bence en dikkat etmesi gereken burç sizsiniz. Neden? Çünkü Mars Oğlak Burcu'nun yücelim yöneticisi. Yani Mars'ın etkileri sizi ani beklenmedik bir şekilde size yansıyabiliyor. Mars Retrosu 8. evinizde krediler, vergiler, borçlar, paylaşımlı paralar arasında başlayacak. Burada insanlarla ciddi parasal problemler yaşayabilirsiniz. Alacaklarınızın gelmesinde sorunlar olabilir. Ve bu dönemde hiç beklemediğiniz vergi borçları çıkabilir. Çok dikkatli olun. Kredilerle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Miraslarla ilgili problemler yaşayabilirsiniz. 6 Ocak 25 Şubat arası Mars Retrosu 7. evinize geriliyor. Bu da ilişkinizi, evliliğinizi, varsa ortaklı bir işinizi çok yakından ilgilendiriyor. Buralarda problemler yaşayabilirsiniz. 6 Ocak 25 Şubat arası ne yapıyoruz? Sakin kalıyoruz. Sevgili kovalar, evet Mars Retrosu 7. evinizde ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler alanınızı anlatan 7. evinizde gerçekleşecek. Demek ki bu dönemde özellikle ilişkinize, evliliğinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Öfkeden uzak durmanız gerekiyor ve hayatınızdaki kişiyi de sakinleştirmeniz gerekiyor. Biraz böyle evlilik sorunları, ilişki problemleri söz konusu olabilir. 6 Ocak sonrası Mars Retrosu sağlık evinize doğru gerileyecek. Dolayısıyla burada özellikle başta mide sorunları olmak üzere genel anlamda sağlığa, beslenmenize, diyetinize, yediğinize, içtiğinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet sevgili balıklar, Mars Retrosu sizler için 6. evde sağlık alanında başlayacak. 6 Aralık'la 6 Ocak arası. Bu dönemde sağlığa, çalışma hayatına, mesleğe çok dikkat. Çok çalışabilir, çok yorulabilirsiniz. Belki çok çalışmak ve çok yorulmaktan kaynaklı bazı sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Ancak buna dikkat eder, kendinizi yormazsanız da bir problem olmaz, değil mi? Evet sevgili balıklar, 6 Ocak 25 Şubat arası Mars Retrosu aşk, ilişkiler evinize gerileyecek. Özellikle aşk hayatınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Flörtlerden bu dönemde uzak durmanız gerekiyor.
Ve evliyseniz veya çocuğunuz varsa da bu dönemde çocuğunuzla ilgili de bazı olumsuz ve sizi yoracak durumlar söz konusu olabilir sevgili dostlar. Evet, herkese bu yayını izlediği için çok teşekkür ediyorum. Tekrar kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.